Merhaba Üniversite T V izleyicileri. Bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Şu anda stüdyomda çok değerli bir konuğum var. Restoratif yoga ve mindful meditasyon eğitmeni kendisi TÜRKAN AKDOĞAN KARADAĞ.
Restoratif yoga ile biz şunu vaat ediyoruz size. Diyoruz ki oturduğunuz yerden bile belki de yatarak yoga yapmaya ne dersiniz? Bir çeşit kendimi rahatlatan, kendimle ilgilendiğim, kendimle kaldığım bir yer olması taraftarıydım ama bu zamanla bir işe evrildi. Bunun hedefleri, bunun gidecek yolu bence insanların kendinlik haline eşlik etmek benim için. Yani benim açımdan öyle. Şimdi meditasyon ve yoga bunlar zaten ayrılmaz bir ikili diyebilirim size.
Hı hı.
Yani bunlar Zeki Metin ikilisi gibi bir şey. Meditasyon olmadan siz bir yogik hale isteseniz de giremezsiniz. Gerçekten olduğun halinle kendi kendini kabul edebilmeyi amaçlayan bir şey. Yani aslında bu meditasyonun hedefi bu. Ne derece sakin kalabilirsen, ne derece kendi içsel yolculuğuna akabilirsen bunu o kadar sağlamış oluyor.
Merhaba Üniversite T V izleyicileri. Bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Şu anda stüdyomda çok değerli bir konuğum var. E, restoratif yoga ve mindful meditasyon eğitmeni kendisi TÜRKAN AKDOĞAN KARADAĞ. Hoş geldiniz Türkan Hanım.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yer burası.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Peki, kendinizden bahsedebilir misiniz biraz bize?
Bahsederim tabii. Ben sizin de söylediğiniz gibi TÜRKAN AKDOĞAN KARADAĞ. Asıl mesleğim sosyoloji, asıl alanım sosyoloji olmakla beraber pandeminin de getirileriyle artık yoga başlangıcına tüm dünyanın aktığı gibi mindful ve yogaya aktığımız bir süreç geçirdik. Zaman içerisinde de bu sürecin eğitimliği, eğitimleri, eğitmenlik eğitimleriyle beraber artık bu alana geçiş yaptım. Bu alanda çalışmaya, bu alanın sonuna kadar ilerlemeye devam ediyorum şimdilik.
Çok güzel gerçekten. Peki restoratif yoga nedir?
Restoratif yoga aslında şöyle söyleyebilirim ki yoganın kendi içinde birçok çeşidi var. Yani yoga deyince insanların aklına çoğu zaman ters amut hareketleri, çoğu zaman işte farklı pozisyonlar, bunu nasıl yapıyorlar, işte insanlar böyle baktıklarında çok farklı pozisyonlar görüyorlar.
Evet.
İnsanların aklına daha çok böyle yoganın bu alanlarıyla yerleşiyor ve geliyor. Biraz böyle çok efor sarf etmeniz gereken bir şeymiş gibi hissettiriyor ilk bakışta. Aslında restoratif yoga tüm bu sanılanların e, aksini kanıtlamak için gündeme gelmiş bir yoga türü de diyebilirim. Çünkü restoratif yoga ile biz şunu vaat ediyoruz size. Diyoruz ki oturduğunuz yerden bile belki de yatarak yoga yapmaya ne dersiniz?
Yani, e, bu böyle söylenildiğinde ilk başta herkese böyle nasıl yani, bu şekilde nasıl yoga yapabiliriz şeklinde sorularla geliyor bize. Ama şöyle söyleyebilirim ki restoratif yoga adından da yola çıktığımız üzere bir restorasyon içeren bir durum. Yani var olan herhangi bir şeyi, var olan kimliğimizi, kendinlik halimizi farklılaştırmadan ilk halini, varlık halini restore etmek.
Evet. Aynen, onu diyecektim ben de şimdi.
Hı hı.
E, restore etmek dediniz. Yani belki de aslında ruhumuzu yenilemek, e, bedenimizi yenilemek, enerjilerimizi aktive etmek, e, gibi düşünebiliriz bu anlamda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki işinizin asıl hedefleri nelerdir Türkan Hanım?
Yani bu işin, e, bu bir iş mi? Bu bile tartışılacak bir konu aslında ama zaman maalesef, e, maalesef diyorum çünkü ben iş olmamasından yanaydım.
Evet.
Bunu bir çeşit kendimi rahatlatan, e, kendimle ilgilendiğim, kendimle kaldığım bir yer olması taraftarıydım ama bu zamanla bir işe evrildi. E, bunun hedefleri, e, bunun gidecek yolu bence insanların kendinlik haline eşlik etmek benim için. Yani benim açımdan öyle. Nereye kadar? Belli bir hedefi yok. Yani şuraya gelmem gerekiyor, burada şurada olmam gerekiyor diyebileceğim bir nokta yok.
Evet.
Karşımdaki kişi ya da hitap ettiğim insanlar ne derece o farkındalık ve kendinlik, kendinlik yolculuğuna, e, daha iyi bir şekilde akarsa benim için bir öncekinden çok daha iyi bir noktaya getirmiş olmak oluyor o zaten.
Çok güzel. Bir de mindful, e, meditasyon olarak, e, devam ediyorsunuz alanda.
Hı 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 hı.
E, bunu bize biraz açabilir misiniz? Detayları nedir? Neyi hedefliyor? Neyi amaçlıyor bu alan?
Tabii ki. Yani şimdi e, meditasyon ve yoga bunlar zaten ayrılmaz bir ikili diyebilirim size.
Hı hı.
Yani bunlar Zeki Metin ikilisi gibi bir şey. E, meditasyon olmadan e, siz bir yogik hale isteseniz de giremezsiniz. Ama mindful meditasyon dediğimiz şey aslında yine restoratif yoga ile ilgili de söylediğim gibi kendin ve şu anda olduğun halinle nasıl istersen o şekilde yavaşlayabilmeyi, gevşeyebilmeyi, seni gerçekten olduğun halinle kendi kendini kabul edebilmeyi amaçlayan bir şey.
Evet.
Yani aslında mindful meditasyonun hedefi bu. Ne derece sakin kalabilirsen, ne derece kendi içsel yolculuğuna akabilirsen bunu o kadar sağlamış oluyorsun.
Peki, e, meditasyonların da belli çeşitleri var biliyorsunuz.
Tabii ki.
İşte para için yapılan, huzur için yapılan, mutluluk için yapılan. E, internette, YouTube'da vesairede belli kanallarda da gördüğümüz zaman birçok meditasyon, e, şekli görüyoruz. Sizce bunlar gerçekten var olan şeyler mi yoksa isimlendirilmiş mi? Yani ilgi çekmesi için mi konulmuş meditasyonlar?
Hı hı. Ya kesinlikle burada bir algı operasyonu tabii ki de var.
Heh.
Burada tabii ki de tabii ki de algı operasyonu var.
O noktaya gelmek istiyorum açıkçası.
Çünkü meditasyonun zaten gündeme çıkma durumu içsel bir huzur yolculuğu.
Evet.
Yani bu içsel huzur yolculuğuna siz parayı, atıyorum evi, arabayı, zenginliği, şansı, bu tarz şeyleri kattığınız zaman bunu o içsel yolculuktan zaten çıkarmış oluyorsunuz. Hani amaç içsel yolculuğa erişmekten çıkıyor. Amaç paraya erişmek oluyor.
Evet.
Bu noktada nasıl bir meditasyon? Hani e, adı para meditasyonu olabilir ama bunu nasıl amacı uydurarak götürebilirsiniz? Bu tartışılır. Ha yok mu? Var. Sonuç alınmıyor mu? Alınıyor. Çünkü neden? Zihin kodlanıyor.
Kodlandığı için evet.
Zihin kodlanıyor. Yani bu zihni, zihnimizin belli başlı blokajları var.
Evet.
Bunlar biz bilere, bil, bil, bilerek ya da bilmeyerek oluşturduğumuz çok fazla blokaj var zihnimizin. Gördüğümüz şeyler, duyduğumuz şeyler, belki farkında olmadan kabul ettiğimiz durumlar. Bunlar zihnimizin belli yerlerine blokajlar koyuyor.
Hı hı.
Biz bu blokajları fark edip kaldırdıkça hayat daha akış bir halde gidiyor. İşte burada da algı operasyonuyla para, şans, işte aile, çocuk, daha başka şeyler.
Evet, aile, çocuk hepsinin meditasyonu var.
Aynen öyle.
<chuckles>
Meditasyon güzel bir şey. Hep olsun.
Gerçekten hayatımızın içinde bence hep, eee, var olması gereken şeylerden biri diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hem insanı gerçekten dediğiniz gibi restore eden, yenileyen ve aktif kılan bir şey. Eee, bir de gerçekten iç yolculuğumuza da kapı açan bir, eee, alan diye düşünüyorum.
Tabii ki. Evet.
Peki bu alanı seçecek olan öğrencilerimize, bireylere nasıl tavsiyeleriniz olur? Bir de taşımaları gereken özellikler nelerdir Türkan Hanım?
Şöyle söyleyebilirim ki bunun için kendinizi bulmaya amaçlamanız yeterli. Bunun için sizin işte üç gözünüzün olması, diğerinin daha iyi duyması ya da bir başkasının daha iyi görmesi, bu tarz nitelikleri yok bu işin.
Evet.
Belki de bu işin her kesime hitap edebilmesi ve herkes tarafından erişilebilir olması zaten son zamanlarda bu kadar popüler olmasının sebebi.
Evet.
Öğrencilere gelecek olursak buradan şunu aktarmalıyım ki her ne olursa olsun, bunun adı yoga olabilir, meditasyon olabilir, farklı bir etkinlik olabilir ama kendilerini bulma yolculuğunda mutlaka ilerlesinler. Yani bu hayat gerçekten orada yazılanlardan, okutulanlardan, dayatılanlardan ibaret değil ve hiçbir zaman da bu şekilde devam etmeyecek. Her öğrencinin o öğrencilik döneminde bir meditasyonudur aslında bu zaten, bir aydınlanmasıdır.
Evet.
Hayat buradan ve bize verilenlerden ve okutulanlardan ibaret değil. Galiba dışarıda farklı şeyler var. Aydınlanması da aslında bir öğrenci meditasyonudur.
<chuckles>
Dolayısıyla bu aydınlanmayı bir an önce yaşamalarını yeğliyorum. Bunu amaçlıyorum. Aslında dedik ki hedefi nedir bunun? Hedefi budur. Aydınlanmaya daha erken gidebilmek, kendin olabilmek. Yani bu mesleğin en güzel yanı Bu.
Aslında şunu demek istiyorsunuz, evet, okurken ya da bu işi öğrenirken, e, teorik bilgiler olabilir ama aslında pratiği çok önemli ve iç yolculuğu öğrencinin çok önemli sanırım, doğru anlıyorsam.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani öğrencinin iç yolculuğundan ziyade bu bir e, motivasyon da kaynağı olacak öğrenciye.
Hissederek mi yapmak gerekecek hocam?
Tabii tabii, yani bu bir motivasyon kaynağı olacak ona. Ee, insanız hepimiz, e, günümüz Türkiye'sinde özellikle çoğu yerde düşüyoruz, çoğu yerde yetersiz hissediyoruz, çoğu yerde değersiz hissediyoruz.
Evet.
Bu şunu amaçlıyor, ya kendini hatırla ve ne kadar eşsiz olduğunu gör. Sen farklısın, böyle bir gerçek var. Hepimiz birbirimizden farklıyız.
Evet.
Her ne kadar vakıf olduğumuz sıfat insan olup aynı olsa da hepimiz birbirimizden çok farklıyız.
Evet, parmak izlerimizin farklı olduğu gibi tıpkı, tıpkı, e, hepimizin gerçekten saç rengi ve göz renginin birbirine benzemediği gibi belki birbirimize benzer eşlerimizin olduğundan, e, bahsedilse de, e, gerçekten tek ve özel bireyleriz.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Bence dediğiniz gibi biz, biz olduğumuz için değerliyiz. E, ve biz değerli hissettikçe karşımızdaki insanlar tarafından da değerli oluyoruz diye düşünüyorum.
Benzer benzeri çeker.
Evet, <laughs> bu şekilde. Peki sizin hedeflediğiniz mertebe nedir? Ee, bu alanda en son işte şöyle bir alanı yapmak istiyorum ya da şurada bir zirve oluşturmak istiyorum dediğiniz bir nokta var mı?
Hı hı. Yani şöyle söyleyebilirim ki e, bu çok e, ruhani ve içsel bir yolculuk olduğu için buna aslında dilim ne meslek demeye varıyor. E, ne de bunun bir zirvesi var ve ben oraya gelmeliyim diye bunu somutlaştırıp maddeleştirebileceğim bir yer oluyor.
Evet.
Yani bu çok büyük bir yolculuk. Bu çok derin bir okyanus. Ama benim e, kendimi bildiğimden itibaren hedeflediğim, zirve dediğim en büyük şey kendimi fark edip kendim olabilme hali yani. Kendimin en iyi versiyonunu yaratmaya çalışıyorum ben. Bu kendimin en iyi versiyonunu yaratmaya çalışırken ne kadar çok kişiyi de böyle hadi gelin beraber gidelim diyebilirsem benim için o kadar iyi oluyor. Ben ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem benim için o kadar hedefe ulaşmışız demek oluyor bu.
Çok güzel Türkan Hanım gerçekten. Yani siz gibi değerli hocalarımızın sektörde var olması, e, gerçekten insanlara, e, bireylere yol gösterici, belki kendilerini bulma noktasında dediniz ya, iç dünyasına yolculuğunda yardımcı olma noktasında, e, var olmanız o kadar güzel ki.
Estağfurullah. Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok ince ve duyarlısınız bu anlamda.
Çok teşekkür ederim.
Programıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi rica ediyorum. Sizi ağırlamaktan dolayı oldukça mutlu oldum.
Çok teşekkürler.
Ee, o zaman ne diyelim? Meditasyonla kalsınlar, <laughs> yogayla kalsınlar.
Enerji dolu kalsınlar istiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben hep söylüyorum bunu. Ee, benim belli başlı podcast yayınlarım falan da oluyor. Oranın girişinde de sonunda da bu hep böyle. Bu bir farkındalık yolculuğudur. Mental sağlık konuşuyor diye başlıyorum.
<laughs> Evet, farkındalık yolculuğu.
Bu bir farkındalık yolculuğudur ve bu yolculukta devam etmesini diliyorum herkes.
Evet, evet, mutlaka iç dünyamıza da bir yolculuk yapmamız gerekiyor diyerek ben de programımızı kapatıyorum izninizle.
Tabii ki.
Bir Mesleki Gündem programıyla daha karşınızda olduk. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.